Şimdi uyurken kurşun dökülür mü?
Siz çarşafı gerin. Gel gel. Dur. Ay. Ay hem televizyon hem gösterişi vallahi. Çocuğun üstünde bildiğin nazar var kardeşciğiz. İyi gelsin bu. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne.
Canım.
Ne oluyor?
Yok bir şey Ahmetciğim.
Ne ya? Ne oluyor?
Ahmetciğim yok. Oy çocuğum korkma. Korkma, yok bir şey yok.
Anne bu kadın kim?
Ay. İşte.
Ya inanmıyorum. Siz bana kurşun mu dökmeye çalışıyordunuz şimdi?
Abiciğim 2 dakikada bak. 2 dakika yap, bitiyor. Hemen bitiyor.
Ya yapma gözünü seveyim anneciğim. Yakacağım. Ya yakacağım benim bir taraflarımı ya. Ya ben Bizanslı mıyım? Üstüme benim kızgın şeyler döküyorsunuz ya. İnsan uyurken kurşun dökülür mü ya? Ayıptır be. Sana da hiç yakıştıramadım.
Ahmetciğim ama sinirlenme bir dur. Allah Allah, bir 2 dakika ya.
Ayıptır be.
Ha.
Ama Rukiye abla yani bak biz bir sürü hazırlık yaptık. Şimdi böyle olmaz ki, yazık oldu. Ama evde eğer başka nazarlı varsa getir ona dökelim.
Dur Nurten'cim Allah aşkına, zaten elim ayağım titredi. Hort diye kalkınca. Ay kusura bakmayın kardeşim. Ahmetciğim.